GitHub Copilot eklentisi yardımıyla canvas üzerinde çizim. Öncelikle 900'e 300 boyutlarına canvas'ımızı oluşturuyoruz. Daha sonrasında bunu bir değişkene atayacağız. Bu değişken üzerinden çizim yapacağımız context'i alıyoruz ve context'in tamamını pembeyle kaplamak için kaplama rengini pembe yaptıktan sonra fill rect metoduyla 0'a 0 pozisyonunda canvas genişlik ve yüksekliğinde pembe alanı boyuyoruz. Kalın ve kırmızı bir çizgi çekmek için çizgi kalınlığını 10 yaptıktan sonra çizgi rengini kırmızı yapıyoruz. Patika başlatıyoruz. 50'ye 50 noktasına gittikten sonra 250 noktasına doğru çizgimizi çekiyoruz. İçi boş mavi bir dikdörtgen çizmek için öncelikle çizgi kalınlığını 5 yapıyoruz ve çizgi rengini mavi yaptıktan sonra stroke rect metoduyla 50'ye 100 pozisyonunda 150'ye 100 boyutlarında dikdörtgenimizi çiziyoruz. Yeşil bir daire çizmek içinse dolgu rengini yeşil yaptıktan sonra patika başlatıyoruz. Arc metoduyla 300'e 150 merkezli olmak üzere 50 yarı çapında 360 derecelik bir alana dairemizi boyuyoruz. Ortaya mor bir KodFun yazmak içinse fontumuzu belirledikten sonra rengi de belirliyoruz. Ortalı bir şekilde burada tam olarak canvas'ın ortasına KodFun'ı yazıyoruz.